Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız? <clears throat> Gideceğiz, şu operatör overloading kavramını tekrardan bir bakış atacağız. Yani bunun örneklerini yapacağız. Örneklerini yaparken friend keyword'ünü kullanmaya çalışacağız. Yaptığımız static, mutable ya da atıyorum const keyword'lerin hepsini aslında bunların içine eklemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi operatör overloading neydi aslında? Bu operatör overloading öyle bir interface sunuyor ki bize, biz fonksiyonları aslında operatörlerle kontrol ediyoruz. Nasıl yapıyorduk bunu? Artı artı eksi eksi sallıyorum işte. Date'ti. My date tanımladığımda buraya ve bunu 11 5 2019 yaptığımda ve bu my date'e ben diyordum artı artı diyordum örneğin. Bunu yaptığımda mesela bu şöyle bir şey oluyordu. 11 5 2020 oluyordu. Yani bu class'ın içerisine artı artı yaptığımda bu artıyordu. Ve bu aslında arkadaşlar bizim için nasıl bir şey? C++ aslında bunu maskeliyor. Aslında bu da bir fonksiyon. O fonksiyonu biz bakın böyle kısa ve kolay bir yolla aslında burada kullanabiliyorduk. <clears throat> Şimdi bakın. Bunun iki kullanım yolu var aslında arkadaşlar. Birincisi bu operatör member function için calling var. Bir de arkadaşlar calling global function operatör denen bir kavramımız var. Peki bunlar ne? Ya biz member'ları yüklüyoruz burada ya da global operatörü aslında bir yükleme yapıyoruz arkadaşlar. Bunun içerisinde aslında. Şimdi bakın, global operatör fonksiyonumuza aslında iki tane argüman gönderiliyor. Binary için özellikle. Ancak binary için üye fonksiyonu operatör için bir tane argüman gönderiyor arkadaşlar burada. Tabi buna birazdan geleceğim. Ama önemli olan şey şu. Biz mesela a artı b gibi bir ifade yaptığımızda bakın a nokta bir func b gibi bir ifade yapıyoruz. Ya da a değil gibi bir ifade yaptığımızda burada ne yapıyorduk? A nokta func gibi bir ifade yapıyorduk. Yani aslında a artı b'de a nokta bilmem ne nokta bilmem ne deyip aslında bunların çağırma işlemini yapıyorduk biz. <clears throat> Şimdi bakın bunun kuralları nelerdi? Şimdi kurallarda biz herhangi bir aritmetik operatörü ya da karşılaştırma operatörünü, yani <clears throat> olmayan bir operatörü cannot be overloaded arkadaşlar. Yani bu ne demek? Olmayan bir operatörü biz overload edemeyiz. Yani kendimiz aslında uydurup bir operatör yaratamayız arkadaşlar burada. İkinci olarak doğal türler için operatör overloading yoktur arkadaşlar.
Native diyeyim ben buna ya. Örneğin siz bir integer değere ya da double değere bir overload yapamazsınız. <clears throat> Yani aşırı yükleme yapamazsınız. Operator overloading burada yapamazsınız arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, her operatör overload edilemez. Şimdi bakın. Yüklenemeyen operatörler aslında koşul operatörü, nokta operatörü, size of operatörü ve çözünürlük operatörü. Yani şu operatöre, size of'a, noktaya, bunları aslında bir overloading yapamıyorsunuz. Ya da nokta yıldızı aslında bir overloading yapamıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın, 4'e geliyorum. 4'te. Bazı operatörler arkadaşlar üye fonksiyonu olarak yüklenebilir. Globalde yüklenemezler arkadaşlar. Özellikle bakın, some operators can be overloaded as member function but cannot be in global scope diyeyim burada. Şimdi bakın. Herhangi bir operatörün içeriğini arkadaşlar, yani sallıyorum binary, unitary gibi operatörleri arkadaşlar siz bu özelliklerini aslında spesifik olarak değiştiremezsiniz. Örneğin ben artı yaptığımda eksi yapayım ya da eksi yaptığımda artı yapayım gibi şeyler yapabilirsiniz ama koşul ifadelerinde mesela her tür operatörü siz değiştiremezsiniz arkadaşlar. Örneğin yıldız ifadesi normalde çarpma işlemine de gelebilir. Yani bu product da olabilir. Ama aynı zamanda bu asterisk operatörü de olabilir. Yani birinde adresin içeriğine uğraşıyorsun, diğerinde çarpma işlemi yapıyorsun. O yüzden bakın, biz <clears throat> bu bir operatörün aslında iki tane farklı kullanımı varsa binary ya da unary diyorum buraya. Bunları aslında overload edebiliyoruz. Ama burada özellikle vermemiz gereken durumlar olacak. Örneğin bakın, çarpı, adres, artı, eksi, bunların hepsi aslında bu tip uygulamaların içerisine giriliyor. Şimdi bakın, Biz operatör olarak bu function, yani aslında fonksiyon çağırma işleminin işaretini, yani aç kapa parantezi yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu default argüman alabiliyor. Ancak diğerleri almıyor arkadaşlar. Yani bizim function operatörümüzün içerisine bakın, bu argüman alabiliyor. Diğerleri ama alamıyor arkadaşlar. İkincisi, aslında burada yedincisi. Burada operatör önceliklerini asla değiştiremiyorsunuz. Örneğin A çarpı B artı C yaptınız. Bu operatör burada çağrılırken daha önce yaptığım için bakın gösteriyorum. Önce çarpma işlemi yapılır, sonra artı işlemi yapılır. Yani A'nın gidersiniz burada işte operatör çarpısını buraya koyarsınız ve buna B koyarsınız. Bu işlem yapıldıktan sonra ne yaparsınız? Gidersiniz nokta operatör <clears throat> artıyı çağırırsınız, C'yi buraya koyarsınız arkadaşlar. Yani aritmetik işlemlerde olduğu gibi bu öncelik kuralları operatörleri siz yazdığınızda değişmez arkadaşlar. Şimdi <clears throat> 8. Operatör fonksiyonlarının isimlendirilmesinde kural vardır. Nasıl bir kural? Siz önce gidersiniz operatör yazarsınız. Bunun yanına da sonra artı yazarsınız. Ya da operatör yazarsınız, eksi yazarsınız. Ve burada bizim operatörümüz nedir? Operatör keyword'ümüz olur arkadaşlar. <clears throat> C++'da bunu yapmak için. Global veya üye operatör fonksiyon olması hiçbir şeyi değiştirmiyor arkadaşlar burada. Kesinlikle bunu yapmak zorundasınız siz. Örneğin MyClass türünden gidip bir operatör tanımladığımda operatör operatör yaptığınızda bakın bunun ilk operatörü bakın varsayılan argüman içindir. İkinci operatörü ise bakın operatörü gösterir. Örneğin MyClass türünden ben gidip buraya operatör artı yazarsam bakın dikkat edin. Bu benim operatörümdür. Bu onun fonksiyon aslında argümanıdır. Ama aynı şekilde bakın ben fonksiyon argümanını burada yükleme yapmak istiyorsam bu benim operatörümdür. Yani aslında artı gibi bir ifadedir. Bu da onun default argument'ı. Yani aslında varsayılan argümanıdır arkadaşlar burada. <clears throat> Yani bunun içine biz parametre geçebiliyoruz burada. Yani bu işlemi iki kere böyle tekrar ettiğimiz için bu kural kaybolmuyor arkadaşlar. <clears throat> Bu operatörlerin içerisinde biri hariç geri dönüş değerlerini istediğimiz gibi seçebiliyoruz arkadaşlar. Ama Şöyle yazayım ben. Return type of operators can be selected as anything except <coughs> one. Bu one'ı daha sonra açıklayacağım. Yani aslında bu geri kalan operatörü daha sonra size açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi bakın gidelim bir operatörlerin ne olduğunu bir daha hatırlayalım burada. Şöyle gidiyorum, bir class yazıyorum buraya. X1 diyorum. Şunu da koyuyorum. Gideyim include yazayım şuraya. Iostream diyorum. <clears throat> Using namespace std diyorum. Int main fonksiyonumu yine buraya koyuyorum. <clears throat> Return 0. Şimdi class türünden bir myClass tanımlayayım. Ve bu myClass'ın içerisine gidelim. Şöyle. Private diyeyim. Bir int x'im olsun. Public'in içerisinde de gideceğim bir tane operatör overloading yapacağım arkadaşlar burada. Bir void'e geri dönen operatör artı işlemini yazayım ve burada operatör olarak parametre olarak const my class reference r'yi alayım bakın arkadaşlar. Bunun bakın geri dönüş değerini istediğim gibi seçebiliyorum. Cout'la da operatör artı is calling yazayım buraya. <clears throat> Endl'yi koyayım. Bunu koyduktan sonra bakın public'in içerisinde ne yapabiliyorum arkadaşlar ben? Dikkat edin. My class diyorum. My class'ın içerisine m1 ve m2 tanımlayayım. Ve m1 artı m2 yapayım. Şöyle bir ifade. Ben bunu yaptığımda arkadaşlar bakın ben bunu çalıştırdığımda aslında operatör artı is calling geldi bakın buraya. Neden geldi? Çünkü bakın referans olarak aslında bunu almıştı. Önceki derslerimizden ne atıyoruz? Bu aslında m1'in nokta elemanı operatör fonksiyonunu çağırıyor artıyı ve içine m2 parametre olarak koyuyor. O yüzden bakın buradaki r değeri neydi arkadaşlar? R tamamen burada m2 idi değil mi? Peki bunun m1'i neydi arkadaşlar? Aslında this keyword'üydü. Yani kendisi, çağrılan fonksiyonun kendisi. Şimdi bakın ben bu fonksiyonu şöyle de yazabilirdim. Hatta buraya bir eksi koyalım. Şöyle bir eksi yapalım. Şimdi bakın ben buraya geldiğimde m1 eksi m2 yapayım. Şu şekilde bir ifade. Bakın ben bunu çalıştırmaya çalıştığımda arkadaşlar ne yapıyor? Diyor ki bana burada my class'ın operatör eksi is inaccessible diyor bakın. Bu ne demek? Aslında şu demek. Bakın ben bir nesnenin operatörünü private yaparsam bu private yaptığım nesnenin bakın fonksiyon da yazabiliyorum buraya bu private'ın içerisine. Onun işlemini herhangi başka bir fonksiyonun içerisine yapamıyorum arkadaşlar. Peki <clears throat> şöyle bir şey olsun.
Friend void func diye bir fonksiyon tanımlayayım burada. Ve bu void func'ı gideyim global'da tanımlayayım. Şimdi ben burada gideyim myClass ve myClass 1 ve myClass 2'yi burada tanımlayayım yine. Func'ın içinde olduğu zaten değişmeyecek. M1 eksi M2 yapmaya çalışayım. Bu arkadaşlar çalışır mı? Kesinlikle çalışır arkadaşlar bakın. Tabii ben func'ı burada çağırayım da bir. Önce onu da görün de. Ha. <coughs> Neden çalıştı? Çünkü bakın arkadaşlar ben func'a friendlik verdim. O yüzden private'ın içerisinde bakın ben bir fonksiyonu da aslında çağırabiliyorum. Aynı mantık bakın dikkat edin. Ben buraya private'ın içine aldım. Func'ın declaration'ını. Yeniden çalıştırıyorum bakın. Ben friendlik verdiğimde arkadaşlar bu friend fonksiyonun private'da mı public'te mi olduğunu hiçbir önemi yok arkadaşlar. Func burada implemente edildiği için eksiği burada yapıyor ama ben main'in içinde yapamıyorum. Neden? Çünkü func'a ben friendlik verdim arkadaşlar burada. Ama bakın ben bir sistemin içindeki operatörlerin hepsini, bakın hepsini gidip private yaparsam o operatörlerin hiçbirini başka bir fonksiyonda kullanmam. Ne zamana kadar? Bu fonksiyon friend tanımlanmış olana kadar arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste örneklerimize devam edeceğiz. Bunları biraz daha hatırlayacağız. Ondan sonra da ben bunları daha da sizin için detaylandıracağım arkadaşlar.